Merhaba Zafer Hocam, merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün birlikte nüfusumuz konusunu işleyeceğiz. Ee, yedinci sınıfta görülen bir konu. Kazanımımız Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerden hareketle Türkiye'nin demografik e, özelliklerini yorumlar. Ee, ders anlatırken düz anlatım ve soru cevap tekniğini kullanacağım. Eğer e, normal bir sınıfta olsaydık da ışıklı Türkiye nüfus haritasını materyal olarak kullanabilirdik. Evet, bakalım neler öğreneceğiz. Nüfus nedir? Nüfusu etkileyen faktörler nelerdir? Ülkemizde genel nüfus sayımları, Zonguldak, Kocaeli, Antalya, Gaziantep, Yozgat, Ağrı illerinin özellikleri. Bu illeri seçmemin nedeni e, kitapta bu iller hakkında bilgi verilmiş. Ben de hep kitaba bağlı olarak gittim. Evet, önce bakalım e, nüfus nedir? Nüfus e, belli bir zamanda sınırları tanımlı bir bölgede yaşayan insan sayısı. E, yani işte köyünüzde, şehrinizde, kasabanızda ki yaşayan toplam kişi sayısını ifade ediyor nüfus kelimesi. Nüfus bir ülkede, bir bölgede, slaytta da zaten bu şekilde aldım. Bu sözcük çoğunlukla insan sayısını belirleyen bir kavram olarak kullanılır. Ee, şimdi iki tane fotoğraf görüyorsunuz. Bu fotoğraf hangi illerimize ait olabilir? Cevaplayayım ben. Soldaki İstanbul, sağdaki Bayburt ilimize ait. Ee, bu illerden hangisinin nüfusunun fazla olduğunu söyleyebiliriz? Yani dersi iş başlamadan da aslında bunun hakkında yorum yapabiliriz. Çünkü bu yaşımıza kadar bir şeyler gördük tabii. İstanbul'un nüfusunun e, daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü İstanbul'da e, ulaşım olsun, ticaret olsun, çalışma imkanları yani diğer Bayburt'a göre daha fazla buradaki imkanlar. İnsanlar daha çok burada yaşamayı tercih ediyor. Bayburt'taki imkanlar daha sınırlı olduğu için daha çok kendi yerlileri yaşıyor. Kendi e, o bölgede yapabilecekleri işleri yapıyorlar. E, Türkiye'nin yerleşim yeri olarak tercih edilmesinde coğrafi konumunun önemi büyük. Çünkü hem Asya'yı hem Avrupa'ya tam ortasında bir ülkede yaşıyoruz. İleride de zaten bunu birazdan söyleyeceğim. Matematiksel konumumuza baktığımızda kuzey yarımkürede bulunuyoruz. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyor ülkemiz. Ee, Ekvatora kutuplardan daha yakın ülkemiz. Ilıman kuşakta bulunuyor. Ee, evet, daha deminki söylediğim gibi Asya ile Avrupa arasında ülkemiz bir kapı, bir köprü niteliğinde. Sizin de bildiğiniz gibi. Nüfusu etkileyen faktörlere baktığımızda kitabımızda da bu tablo var. Ee, doğal ve beşeri faktörler olarak ikiye ayrılıyor. Doğal faktörlerimiz iklim, bitki örtüsü, yer şekilleri, yeraltı kaynakları, su kaynakları. Beşeri faktörler sanayi, tarım, ulaşım, ticaret, iletişim, haberleşme ve teknoloji.
Evet, ülkemizde genel nüfus sayımlarına bakacağız. Ülkemizde genel nüfus sayımları ilk olarak bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılıyor. İkinci nüfus sayımı ise bin dokuz yüz otuz beş yılında. Bundan sonraki nüfus sayımları ise sonu beş ve sıfır ile biten yıllarda yapılıyor. Yani beş sene arayla bin dokuz yüz otuz beş, bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz kırk beş, bin dokuz yüz doksana kadar, hatta iki bin yılına kadar bu şekilde yapılıyor. Ee, toplamda on dört kez geleneksel sayımlarına nüfus sayımı gerçekleşmiş ülkemizde. Ondan sonra, e, herhalde sistemsel bir şekilde, yani, e, tek tek saymaya gerek duymadan nüfusumuz ortaya çıkıyor. Evet, şimdi, e, ekranda bir fi-, Türkiye fiziki haritası görüyoruz. Bu haritaya bakarak da, e, ülkemizin nüfusunu yorumlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kahverengi alanlar, dağlık alanlar, yani, e, ulaşım gibi imkanların falan kısıtlı olduğu alanlar Doğu Anadolu bölgemizde. E, şimdi baktığımızda Hakkari, Şırnak, burada Erzurum, Ağrı gibi, gerçi Erzurum birazcık daha batıya doğru düşüyor ama Ağrı filan nüfusu az. Ama batıya doğru baktığımızda, e, daha düz ovalık alanlar, yani nüfusun daha fazla olabileceği yerleri görüyoruz. Evet, bakalım ülkemiz hakkında hiç sa-, bilgi sahibi olmayan biri bile, yani haritayı incelediğinde Türkiye fiziki haritasını nüfusumuz hakkında yorum yapabilir. Ee, kahverengi yerlerin yükseltinin fazla olduğunu gördüğünde burada nüfusun az olduğunu söyleyebilir. Ee, buradaki insanların göç ettiğini, buralarda kış aylarında ulaşım sorunları yaşandığını, ekonomik açıdan buraların diğer yerlere göre daha az geliştiğini tahmin edebilecektir. Ee, ülkemizin nüfusu ilgili, ilgili verilere baktığımızda bin dokuz yüz yirmi yedi yılından bu yana, e, her sayım sonucunda ülkemizin nüfusu artmıştır. Zaten, e, bin dokuz yüz yirmili on dokuzlu yıllarda sürekli savaş olduğundan da bildiğiniz gibi nüfus azalıyor. Ama bin dokuz yüz yirmi üçten sonra nüfus artmaya devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında da ilk sayımımız yapılıyor. Ondan sonra da nüfus sürekli artarak ilerliyor. Ee, şu anda işte bakalım TÜİK'in verilerine göre, TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu bildiğiniz gibi bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ülkemizin nüfusu on üç milyon altı yüz kırk sekiz bin iki yüz yetmiş, bin dokuz yüz altmış yılında yirmi yedi milyon yedi yüz elli dört bin sekiz yüz yirmi, iki bin yılında altmış dört milyon yedi yüz yirmi dokuz bin beş yüz bir, iki bin on yılında yetmiş üç milyon yedi yüz yirmi iki bin dokuz yüz seksen sekiz, iki bin on sekiz yılında seksen iki milyon üç bin sekiz yüz seksen iki. Şu anki son verilere göre ülkemizin nüfusu seksen üç milyon yüz elli dört bin dokuz yüz doksan yedi. Yani iki yılda aslında fazla da bir artış olmamış gibi ama bir milyon artış olmuş. Ee, şimdi ekranda yoğunluk haritası görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi en yoğun bölge İstanbul ve Ankara, İzmir de dahil olabilir, e, bu yoğunluğa. Yani yoğunluğu nasıl hesaplarız? Ee, Ülkemizin yani işte bulunduğunuz yerin çevresine göre düşen insan sayısına göre hesaplanıyor yoğunluk. Gördüğünüz gibi İstanbul bayağı kırmızı. Burada da işte renklerle belli edilmiş, yani renk aynı da dairelerde belli edilmiş bu yoğunluk haritasında. Ee, haritada görüldüğü gibi nüfus her yerde aynı oranda değil. Bazı yerlerde yoğunluk yani kilometre kareye düşen insan sayısı daha fazla, bazı yerlerde daha az. Bu duruma etki eden sebeplerden birkaçına ise aşağıdaki örneklerde yer vereceğiz diyor. Deminki bahsettiğimiz illerimize bakacağız şimdi. Evet, ekranda bir e, resim görüyorsunuz. Bu resim hangi ilimize ait olabilir dediğimizde tahminleriniz vardır. Görüyorsunuz e, adam burada madende, kömür kömür madenine benziyor. Evet, kömür madeni. Bakalım hangi ilimizmiş? Evet, Zonguldak. Zonguldak'ın nüfusu son verilere göre beş yüz doksan dokuz bin altı yüz doksan sekiz. Yüz ölçümü ise üç bin üç yüz on kilometre kare. İklimi Zonguldak'ın, e, Zonguldak ılıman Karadeniz iklimi etkisinde. Her mevsim yağışlı, ılık. E, en fazla yağış sonbahar ve kış aylarında görülüyor. Yeryüzü şekillerine baktığımızda e, çok engebeli bir arazi yapısına sahip. Tabii bu işte bu bahsettiklerimiz iklimi, yeryüzü şekilleri nüfusu etkiliyor. Yani yerleşim, ulaşım açısından akarsu vadileriyle yer yer derin bir biçimde parçalanmış olan il toprakları orta yükseklikteki dağılan, dağlık alanlardan oluşuyor. Toprakların yarısından fazlası ormanlarla kaplı Zonguldak'ta. Sürekli yağış alıyor, ılıman iklim. Maden kaynaklarına sahip olması Zonguldak ilinin yerleşim yeri olarak tercih edilmesini sağlamış. Zaten en büyük faktör bu madencilik. Biliyorsunuz Zonguldak'ta taş kömür, lignit gibi madenlerimiz var. Evet, sıradaki ilimize geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir sanayi, fabrika gibi bir resim var. Burası neresi olabilir bakalım. Burası Kocaeli ilimiz. Nüfusu bir milyon dokuz yüz altı bin üç yüz doksan bir, yüz ölçümü üç bin beş yüz beş kilometre kare. Buranın yoğunluğu yani Zonguldak'a göre biraz daha fazla kilometre kareye düşen insan sayısına göre. Ee, iklimi Karadeniz iklimi ile Akdeniz iklimi arasında geçişi, e, geçiş iklimi özelliğini gösteriyor. Kışları ılık, yağışlı, yazları sıcak, az yağışlı geçiyor. Yeryüzü şekillerine baktığımızda doğal bir liman olan İzmit Körfezi, e, işlek bir deniz yolu, yerleşime uygun. Yani liman ticareti, getir götür işleri yapılabiliyor. Bitki örtüsü Akdeniz ve Karadeniz iklimi özelliğini taşıyor. E, ticaret yolları üzerinde olması, denize kıyısı olması, sanayi ve teknolojinin gelişmiş olmasını sağlıyor. E, bu da Kocaeli'nin nüfusunu arttıran etmenlerden birisi. Ekonomisini işte dediğimiz gibi sanayi en yoğun olduğu, sanayinin en yoğun olduğu illerimiz. Bu da nüfusuna etki ediyor çalışan insan sayısı olarak.
Evet, sıradaki, evet görüyorsunuz güneşli, yazlık, burada deniz manzaralı bir yer. Tahmin edebileceğiniz gibi bu ilimiz de Antalya. Antalya'nın nüfusuna baktığımızda son verilere göre iki milyon dört yüz yirmi altı bin üç yüz elli altı. Yüz ölçümü diğerlerine göre daha fazla, yirmi bin yedi yüz yirmi üç kilometre kare. Yani yine de nüfusu fazla ama e, şey yoğunluk olarak da e, daha az olabilir. Çünkü yüz ölçümü büyük, kilometre kareye düşen insan sayısı olarak. Akdeniz iklimine sahip, e, zaten Akdeniz'e kıyısı var. Yazları sıcak ve kurak geçiyor. Kışları bol yağış görülüyor. E, kar yükseklere yağıyor. Yani normal sahil kesiminde pek kar görükmüyor. Yeryüzü şekillerine baktığımızda düz ve uzun kıyı şeridine sahip. İç kesimleri yüksek dağlardan oluşuyor. Ormanları çok olan illerimizden birisi. Ekonomisi tarım ve turizme dayanıyor. En çok, yani ülkemizde en çok turist gelen illerimizden birisi. Verimli topraklarda e, çeşitli tarım ürünleri yetişiyor. Akdeniz iklimine baktığımızda zaten hangi hmm, şey tarım ürünleri yetişebilir? Narenciye, portakal, mandalina gibi ürünler. E, Türkiye'nin ve dünyanın e, sayılı turizm merkezlerinden birisi. İklimi, sahil ve ormanlarının güzelliği, tarihi eserleri ve mekanları, antik şehirleri, deniz ve sahillerinin denize girmek için uygunluğu, yani uygunluk işte sıcaklık Karadeniz'de bu kadar değil, Antalya Akdeniz'de olduğu gibi. Dağlarında kış sporları yapılma, yapılabilmesiyle turizme çok müsait bir ilimiz. Yani hem yaz hem kış e, bünyesinde turistleri barındırıyor. Sıradaki ilimize bakalım. Sıradaki ilimiz, evet, gördüğümüz gibi burası bir çarşı. Burada kuru sebzeleri görebiliyoruz. Aşağıda kuru yemişleri falan görebiliyoruz. Burası hangi ilimize ait olabilir dediğimizde burası Gaziantep ilimize ait bir fotoğraf. Gaziantep'in nüfusu iki milyon yirmi sekiz bin beş yüz altmış üç. Yüz ölçümüne baktığımızda altı bin iki yüz yirmi iki kilometre kare. Buranınki de Antalya'ya göre yoğunluğun daha fazla olduğu bir bölge. Kilometre kareye düşen insan sayısı daha fazla Antalya'ya göre. Ee, iklimine baktığımızda karasal iklim yapısına sahip. E, yazlar oldukça kurak. Yani en sıcak bölgelerden birisi zaten Güneydoğu Anadolu'da bölge, bulunuyor Gaziantep ili. Yeryüzü şekilleri, arazi yapısı genel olarak e, engebeli, il ulaşım yolları üzerinde toprakların dörtte biri tarıma elverişli topraklardan oluşuyor. Ee, ekonomisine baktığımızda Güneydoğu Anadolu projesi e, GAP kapsamında tarım alanlarının sulanması ile birlikte tarımsal faaliyetler artıyor. Tekstil ve gıda sanayileri gelişmiş. Turizm potansiyeli fazla olan şehirlerimizden birisi. Ee, tabii Antalya'ya göre daha az ama buraya da turist gelebiliyor. Neysiyle ünlü olduğunu zaten siz de biliyorsunuz. Antep fıstığı, baklavası.
Evet, sıradaki ilimize bakıyoruz. Burası diğerlerine göre tahmin etmek daha zor fotoğrafa bakarak tabii. Gördüğünüz gibi burada da tarım yapılıyor. Yani her, evet, tırları falan da görüyorsunuz orada. Burası Yozgat ilimize ait bir fotoğraf. Nüfusu dört yüz yirmi dört bin dokuz yüz seksen bir, yüz ölçümü ise on dört bin doksan altı kilometre kare. İklimine baktığımızda zaten çoğunuz da buraya yakın yaşadığınız için bir, aynı iklimi yaşıyoruz. Karasal iklim hakim. Deniz etkisine kapalı olduğu için yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı. Yeryüzü şekilleri doğudan ve kuzeyden dağlarla, batıdan ve güneyden ise vadiler ile çevrili. Arazi genellikle dağlarla ve vadilerle kaplı. Ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Sıradaki ilimize bakalım. Sıradaki ilimiz Ağrı. Ha, bunu tabii önce size sormak isterdim. Yani bu fotoğrafa göre hangi ilimiz olabilir diye. Fotoğrafta gördüğünüz Ağrı Dağı. Ee, nüfusu Ağrı'nın beş yüz otuz dokuz bin altı yüz elli yedi. Tabii aldığımız bu nüfuslar tüm yani şehrin köyleriyle, ilçeleriyle birlikte, merkez nüfusu değil sadece. Yüz ölçümü on bir bin üç yüz yetmiş altı kilometre kare. İklimine baktığımızda karasal iklim hüküm sürüyor. Kışlar çok soğuk geçiyor bildiğiniz gibi Kars, Ağrı bu bölgelerde eksi otuzlar falan da görülebiliyor. Yeryüzü şekilleri il deniz seviyesinden bin altı yüz kırk metre yükseklikte kurulmuş. Yani hep dağlık arazi, insanlar da bu yükseklere yerleşmiş. Arazinin yarıya yakını dağlarla ve yaylalardan oluşuyor. Tarıma elverişli alan az. İklim, yeryüzü şekilleri ve diğer nedenlerle yerleşme yeri olarak pek tercih edilmemekte. Zaten en çok yerlisi yaşıyor burada. Ekonomisine baktığımızda e, hayvancılık en önemli geçim kaynağı, dağlarda filan büyükbaş, küçükbaş her iki hayvancılıkla yapabiliyor, yapılabiliyor. Evet arkadaşlar, neler öğrendiğimize bakalım. Nüfus, nüfusu etkileyen faktörler, ülkemizde nüfus sayımları, Zonguldak, Kocaeli, Antalya, Antep, Yozgat, Ağrı illerimizin özelliklerine baktık. Sırada ölçme ve değerlendirme bölümümüz var. Ee, size sorular yönelteceğim. İlk sorumuz nüfus yoğunluğunu etkileyen faktörler, doğal faktörler nelerdir? Doğal faktörler e, iklim, bitki örtüsü, yer şekilleri, yeraltı kaynakları, su kaynakları. E, ikinci sorumuz ülkemizin matematiksel konumu. Yani e, işte gördüğünüz gibi ülkemiz kuzey yarımkürede otuz altı kırk iki kuzey paralelleriyle yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyor. Antalya'nın ekonomisi e, daha önce gördüğümüz illerden işte Antalya'yı seçtim. Nelere dayanıyor? Tarım ve turizme dayalı bir ekonomisi var. Verimli topraklarda çeşitli tarım e, ürünleri yetişebiliyor. Türkiye'nin ve dünyanın sayılı turizm merkezlerinden birisi Antalya. Bu cevaplarla birlikte sorular tabii bunlar hep e, nüfusu etkileyen faktörler arasında. Yani tarım, turizm, ulaşım, yer şekilleri, bitki örtüsü, iklim, su kaynakları.
Evet, sırada e, çoktan seçmeli bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi nüfusu etkileyen beşeri faktörler arasında yer almaz? Nüf-, bu, evet, şıklarımız A. Ulaşım, B. Ticaret, C. Bitki örtüsü, D. Tarım, E. Sanayi. Evet, e, görmüştünüz orada tabloda size anlatmıştım. Hangisi nüfusu etkileyen beşeri faktörler arasında yer almaz? İkiye ayrılıyordu, doğal ve beşeri. Burada e, bitki örtüsü beşeri faktörler arasında yer almıyor. Doğal bir faktör çünkü. Ulaşım, ticaret, tarım, sanayi yani insanla olan yani beşeri bir faktör. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki illerimizden hangisinin nüfusu diğerlerine göre daha fazladır? Evet, e, size bahsettiğim şehirler bir de yani yaşadığım, çoğumuzun yaşadığı şehir Kırşehir. E, A. Ağrı, B. Zonguldak, C. Yozgat, D. Kocaeli, E. Kırşehir. Burada hangi ilimizin nüfusu daha fazla dersek D. Kocaeli ilimizin nüfusu daha fazla çünkü sanayisi daha fazla gelişmiş, liman şehri özelliğine sahip. Burada ekonomiye daha fazla katkısı oluyor ve insanlar burada çalışıyor. Evet arkadaşlar, e, dersim burada bitti. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.